Evet, bu videomuzda konumuz çekim ekleri. Çekim eklerinin detaylarını göreceğiz. İlk olarak hal durum ekleriyle devam ediyoruz. Hal ile durum eş anlamlıdır. Hal ekleri dörde ayrılır. Belirtme hali, yönelme hali, bulunma hali ve ayrılma hali. Yalın hal ise hal eki almamış sözcüklerdir. Hal eki dışında başka ekler aldığında da yalın olabilir. Mesela ev nasıl yalınsa evler de yalındır, evim de yalındır. Ler çoğul ekidir, im iyelik ekidir. Ama hal eki almadığı için bu sözcükler yalındır. İlk olarak belirtme haliyle başlayalım. Belirtme hali eki i'dir. İ ve kalınlık incelik uyumuna göre I olabilir, U olabilir ve Ü olabilir. Belirtme derken buradaki i'den aklımıza gelsin, aklımızda kalsın. Bu onun ekidir. İ olarak bilelim. Belirtme anlamı vardır. Bir şeye dikkat çekme anlamı vardır. Ee, yönelme hali ekimiz E'dir. E, incelik durumuna göre A da olabilir. Yönelme anlamı vardır. Bir şeye, bir nesneye, bir duruma yönelme anlamı katar sözcüğe. Bulunma hali eki D'dir. D, bir yerde kalma, bulunma anlamı vardır. E, kalınlık incelik durumuna göre da olabilir ve benzeşmeye göre de ta, t şekline dönüşebilir. Ayrılma hali eki ise dendir. Bir yerden ayrılma anlamı katar. Kalınlık incelik durumuna göre dan olabilir. Benzeşmeye uğrarsa da tan ve ten şeklinde karşımıza çıkabilir. Örnekler üzerinde bakalım. Seda tepsiyi getirdi. Tepsiyi, bakın tepsi, tepsiyi. Buradaki i belirtme hali ekidir. Araya kaynaştırma ünsüzü girmiş. Sonunda evi gördüm. Bakın buradaki i belirtme hali ekidir. Okulu terk etti. Buradaki u belirtiyor okulu. U belirtme hali ekidir. Pencereden sokağı izliyorum. Sokağı burada yumuşama olmuş, sokak ı, sokağı belirtme hali ekidir. Buradaki örneklere bakalım. Tepsiye bardakları dizdi. Bakın tepsiye. Tepsiye doğru bir yönelme anlamı var. Eve koşarak geldim. Eve yönelme hali eki. Okula devam etmeli. Okula, sokağa. Bunlar da yönelme hali ekidir. Yönelme anlamı vardır. Tepside kaldı kaşık. Tepside, tepsinin içinde anlamı var. Kitabı evde unuttum. Aynı şekilde yine bulunma anlamı var. Okulda dikkatli ol. Aynı şekilde bulunma anlamı var. Sokakta, burada da benzeşmeye uğramış ta, t şekline dönüşmüş. Burada da yine bulunma anlamı var. Bir diğer örneğime bakayım. Yerdekilerin, yerdekiler tepsiden düştü. Tepsiden, bakın ayrılma anlamı var sözcükte. Den. O evden ayrıldı. Evden. Okuldan on ikide gelecek. Okuldan. Sokaktan eve gelmiyorsun. Sokaktan.
Tan şeklinde de dönüşebilir demiştik benzeşmeye uğrarsa. Ve şu şekilde aklımızda kalacak. I, E, D'den belirtme hali I, yönelme hali E, bulunma hali D, ayrılma hali den. Hal eklerinden sonra bir diğer çekim ekimiz ise çokluk ekleridir. Çoğul eki diye de karşımıza çıkar. Çokluk anlamı dışında farklı anlamlar da katabiliyor. Ama e, genellikle birden fazla anlamı katar. Buradaki cümlelerde, yani bu sorular mesela karşımıza denemelerde, testlerde, sınavlarda çıkabilir. Hemen bakalım. Cümledeki anlamına göre lerler eki ne anlam katmış? Bütün okullar uzaktan eğitime geçti. Bütün okullar uzaktan eğitime geçti. Buradaki okullar sözcüğünün kattığı anlam çokluktur. Yani çoğul anlamı katmıştır. Çokluk. Yazları köye gidiyoruz. Yazları köye gidiyoruz. Buradaki lar ekimiz yazları. Yazları köye gidiyoruz derken anlam olarak burada her yaz anlamı var. Her. Genelleme anlamı katmış. Genelleme. Seni dünyalar kadar seviyorum. Dünyalar. Buradaki lar eki dünya sözcüğüne biraz abartma anlamı katmış. Yani çok sevdiğini belirtmek için lar ekini kullanmış. Abartma anlamı katmış. Haftaya amcamlar gelecek. Haftaya amcamlar. Amcamlar derken amcam, amcamın çocukları, eşi, yani aile olarak kastediyor. Burada aile anlamı katmış. Aile ya da gil de diyebiliriz. Amcam gil. Ee, müdür beyler teşrif etmiş. Müdür beyler teşrif etmiş. Buradaki ler ifadesi saygı anlamı katmış. Saygı. Saat yedi sularında hastanedeydik. Saat yedi sularında hastanedeydik. Burada yaklaşık, yaklaşık yedide anlamı katmış. Yaklaşık. Mustafa Kemaller tükenmez. Buradakiler ise Mustafa Kemal'e benzeyenler anlamı katmış. Benzerlik anlamı var. Benzerlik. Yani bu lerler eki çokluk anlamı dışında cümleye başka anlamlar da katabilir. Burada cümle anlamına çok dikkat etmemiz gerekir. Böylece çokluk ekini de bitirdik. İyelik ekleriyle devam ediyoruz. İyelik ekleri, önce iyenin anlamını söylemek istiyorum. İye eşittir sahip demek. Sahip ya da ait. Aitlik de diyebiliriz. İyelik ekleri yani sahiplik, aitlik ekleri bir varlığın kime, neye ait olduğunu belirten eklerdir. Bunu neye göre belirliyoruz? Bunu üç tane tekil, üç tane çoğul kişiye göre belirliyoruz. Kişilere göre. Birinci tekil kişi yani ben, ikinci tekil kişi yani sen, üçüncü tekil kişi yani o, birinci çoğul kişi biz, ikinci çoğul kişi siz, üçüncü çoğul kişi onlar. Bu kişilerimize göre kime ait olduğunu belirleyeceğiz. Mesela burada kimin dediğimde benim, senin, Onun, bizim, sizin, onların şeklinde karşımıza cevabı gelecektir. Hemen defter için bu iyelik eklerini getirelim. Bakın, benim defterim. Defterimin sonundaki bu im ekinden bunun bana ait olduğunu, yani benim olduğunu anlıyorum. Benim defterim. Bu im iyelik ekidir. Senin defterin. Defterin sonundaki bu in ekinden defterin senin olduğunu anlıyorum. Onun defteri. Bu sondaki i ekinden üçüncü tekil kişi iyelik eki olduğunu, yani onun olduğunu anlıyorum. Bizim defterimiz. Bu sondaki imiz ekinden defterin bize ait olduğunu anlıyorum. Sizin defteriniz. Defterin buradaki ekten size ait olduğunu anlıyorum. Onların defterleri. Bakın sondaki bu ekten onlara ait olduğunu anlıyorum. Aynı örneğe, aynı ekleri bir de çanta sözcüğüne getirelim. Benim çantam, senin çantan, onun çantası, bizim çantamız, sizin çantanız, onların çantaları. Bakın benim, senin, onun demediğimde direkt bakıyorum çantamız. Buradaki ek bana şunu söylüyor. Bu çanta bizim, bizim çantamız. Sondan, sondaki eklerden o nesnenin, o varlığın kime neye ait olduğunu anlıyorsam orada iyelik eki var demektir. Şimdi bir uyarıyla devam edelim. Belirtme hali eki olan i ile üçüncü tekil kişi iyelik eki olan i bazen karıştırılabiliyor. Bunu karıştırmamak için önüne onun getirmemiz lazım. Onun geliyorsa eğer i'nin önüne, i eki alan sözcüğün önüne, o iyelik ekidir. Gelmiyorsa belirtme hali ekidir. Hemen örneklerimiz üzerinden bakalım. Kitabı hemen bulmalıyım. Kitabı hemen bulmalıyım. Önüne onun getireyim. Onun kitabı hemen bulmalıyım. Bakın onun kitabı hemen bulmalıyım. Anlamlı değil. O zaman buradaki ı ne ekidir? Belirtme ekidir. Belirtme hali ekidir. Hatta şuraya yazalım. Belirtme. Kitabı bende kalmış. Hemen başına onun getiriyorum. Onun kitabı bende kalmış. Anlamlı. O zaman bu ı ne ekidir? İyelik ekidir. Hem de üçüncü tekil kişi iyelik eki. Evi annesine yakın tutmuş. Onun evi annesine yakın tutmuş. Anlamsız. O zaman buradaki i ne ekidir? Belirtme ekidir. Belirtme. Evi iki sokak ötede. Onun evi iki, onun evi, bakın önüne onun getirebiliyorum. İki sokak ötede. Buradaki i ne ekidir? İyelik ekidir.
Yolu karıştırıp yanlış yere gitmiş. Önüne onun getiriyorum kafamda. Onun yolu karıştırıp yanlış yere gitmiş. Burada anlamlı değil. U o zaman ne ekidir? Belirtme ekidir. Belirtme. Onun yolu buraya düştü. Bakın önüne onun geldiğinde anlamlı. Anlamlıysa U ne ekidir? İyelik ekidir. Sütü çok sever. Onun sütü çok sever. Anlamlı değil. O zaman Ü ne ekidir? Belirtme ekidir. Onun sütü çok yağlı. Onun geldiğinde anlamlı bu ü. O zaman ne ekidir? İyelik ekidir. Evet. Bu şekilde belirtme hali eki ile üçüncü tekil kişi iyelik ekini de ayırt edebiliriz. İlgi ekleriyle devam ediyoruz. İlgi eklerinin diğer adı tamlayan ekleridir. Bu arada iyelik eklerinin diğer adı da tamlanan ekleridir. E, isim tamlamalarında bunu zaten net olarak göreceğiz ama yine de hatırlatalım. İlgi tamlayan ekidir. İyelik de tamlanan ekidir. İlgi eki ne demektir? İsim tamlamalarında tamlayan sözcüğe gelerek tamlanan sözcükle aralarında bağ kuran, ilgi kuran eklerdir. Ve bunlar belirtili isim tamlamalarını oluştururlar aslında. Hemen örneklere bakalım. Eklerimiz aslında ın, in, un, ün ve e, araya kaynaştırma girme durumuna göre nın, nin, nun, nün şeklinde karşımıza çıkar. Hemen örneklerimize bakalım. Fabrikanın müdürü. Bakın burada bir tamlama var. Fabrikanın müdürü. Ne tamlaması bu? Bu bir isim tamlaması. Nın, fabrikanın müdürü. Buradaki müdüründeki ü iyelik ekidir. Onun müdürü. Fabrikanın müdürü derken nın burada ilgi ekidir. Tamlama arasında bağ kurmuştur. Aynı zamanda tamlayan ekidir. Kurul benim şiirimi seçmiş. Şiirim. Bakın burada benim şiirim iyelik ekidir. Benimdeki im ise ilgi ekidir. Arada bağ kurmuş, ilgi kurmuş. Okulun bahçesi çok kalabalıktı. Okulun bahçesi bir tamlamadır bakın. Si iyelik eki, iyelik. Okulun bahçesi tamlayan ve tamlanan. Un ise burada ilgi ekidir. İlgi yani tamlayan ekidir. Arada ne kuruyor? Bağ kuruyor. Öğrencinin defteri, öğrencinin defteri yine bu bir isim tamlaması. Nin eki ilgi ekidir. İlgi eki. Öğrencinin defteri isim tamlamasında bu da tamlanandır. İ ise burada iyelik ekidir. Aynı zamanda tamlanan ekidir. Bu şekilde çekim eklerinin sonuna geldik. Ee, burayı tekrar hatırlatıyorum. Tamlayan aynı zamanda ilgi ekidir. Tamlanan da iyelik ekidir. İsim tamlamalarında bunu net olarak öğreneceğiz. Çekim eklerinin sonuna geldik. Umarım konu anlaşılmıştır.